Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere transferin son gününde, son saatinde Sinan Gümüş kardeşimizle sözleşme imzaladık. Kendisi transfer sürecinde çok dik durdu. Dik duruşundan dolayı kendisine sizlerin önünde teşekkür ederiz. Camiamızın ondan beklentileri var. Giderken de sahiplenerek işte camiamız. Bundan sonraki Antalyaspor yaşantısında başarılar dilerim. Sözü kendisine bırakayım. Hoş geldin diyorum kardeşim.
Hoş bulduk. Aslında ben kısa ve öz tutmak istiyorum. Burada olmaktan dolayı çok mutlu ve gururluyum. Zaten başkanımın söylediği gibi yani ben buradan çok mutlu ayrıldım ve şu an mutlu dönüyorum. Tam 2 sene önce aynı bu durumda gelmiştim ve başarıyı elde etmeyi başardık. Çok güzel bir ikinci devre oynadık. Tek hedefim en hızlı şekilde yine fit olmak ve takıma yardım etmek. Ve inşallah Antalyaspor yine hak ettiği yerlere gelir. Zaten söylediğim gibi ben İtalya'dan dönerken orada da fazla süre bulamadım maalesef. Tabii ki şu an farklı bir durumdan geliyorum. Bireysel antrenmanlar her oyuncu için kolay değildir. Ama ben hep motivasyonumu yüksek tuttum. Mental olarak güçlü olduğumu düşünüyorum. Şimdi iyi bir hocayla, iyi bir ekiple beraber zaten biz planlamamızı yaptık. İnşallah sakatsız, belasız bir dönem yaşarım. Zaten o sakatlık yaşamazsam inşallah en kısa zamanda eski Sinan'ı sahalarda görürsünüz. Ben ilk dönemimde kiralık gelmiştim. Sonra işte bir karar verdim. Kararım da Fenerbahçe'den yanaydı. O yüzden pişmanlık değil, ben daha çok mutluydum. Çünkü bu belki Türkiye'ye geldikten sonra yine en iyi Sinan'ı görebildi Türk futbolunu. O yüzden şöyle söyleyeyim. Pişmanlık değildi belki ama evet Fenerbahçe büyük camiadır ama oynamam önemliydi. Forma şansı bulamadığım için evet biraz mutsuzdum. Ama yani bir oyuncu kararını verir, sonra arkasında durur bence. Açıkçası daha ortamı <laughs> tanıyamadım. <laughs> Ben de dün geldim. Yani işte bir iki haftaya belli olur ama takım iyi, takım kaliteli, oyuncular iyi. Ya burada bir iki galibiyet alırsak peş peşe aynı 2 yıl önceki gibi iyi bir çıkış yakalayacağımızı düşünüyorum.
Sinan özellikle transfer sürecinde çok dik durdu. Bonservis talepleri vardı. Kendisi dik durdu. 2,5 yıllık anlaşma imzaladık. %50 satışından pay alacak. Sadece bu kadar. Bonservisi yok.
Hedefi Antalyaspor. O yüzden burada dik durduğundan dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Türkiye'nin bizim için en büyük camiasına hoş geldin diyorum.
Zor bir soru çünkü tabii ki günden güne bakmak gerekiyor. Ama biz en güzel planlamayı yaptık. Vücut inşallah sakatsız kalırsa yani bir iki hafta içinde inşallah güzel bir sahada güzel bir süre alabileceğimi düşünüyorum. Hani önemlisi şimdi sakatlanmamak çünkü 6 ay 7 ay oynamamak, sonradan işte zorlarsak bir sakatlık yaşarsak belki bu beni daha da arkaya atar. Bizim ama hedefimiz son işte 14, 15, 16 maç kupaya artık nereye kadar gelirsek orada sakatsız kalmak o önemlisi.
Buraya bakabilir miyiz Sinan? Erkan Başkanım. Ben de bir girip fotoğraf alacağım arkadaşlar.
Hayırlı olsun kardeşim tekrar.
Sağ ol.
Evet. Güzel güzel. Ondan sonra bir saniye.
Vallahi benim.